Evet, bugün daha önce hiç değinmediğimiz bir konuya değineceğiz. Konumuz şudur: antibiyotik ve diğer bazı ilaçları kullanırken botoks işlemi yapılır mı? Eğer antibiyotik veya sistemik etkili başka bir ilaç tedavisi görüyorsanız herhangi bir tıbbi veya estetik işlem yaptırmadan önce mutlaka tedavi eden doktorunuzla iletişim kurmanız çok önemlidir. Öncelikle onun bilgisi, görgüsü ve izni dahilinde hareket ediyoruz. Bunu bilmenizde yarar var. Doktorunuz sağlık durumunuzu ve kullanmakta olduğunuz ilaçları değerlendirecek, size botoks işleminin güvenli olup olmadığını söyleyecektir. Ayrıca botoks işlemi sonrası iyileşme sürecinde de herhangi bir ilaç kullanmanız gerekebilir çünkü. Bu arada ben genel fikrimizi de söyleyeyim. Antibiyotikler ve diğer ilaçlar genellikle botoks işlemi için bir engel oluşturmazlar. Botoks, yüz kaslarının aktivitesini geçici olarak yavaşlatmayı sağlayan bir medikal estetik işlemdir. Genellikle antibiyotikler veya diğer ilaçlarla etkileşime girmez. Yine de botoks işleminin sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı ve güzel kalın.